El gözünde dertsiz gamsız biriyim Benim neler çektiğimi kim bilir Ben yeni özlenmiş yangın yeriyim Benim neler çektiğimi kim bilir Sinemdedir benim derdim dağlarım ben yaramı gizli sarar bağlarım Ben gündüzler güler gece ağlarım Benim neler çektiğimi kim bilir Ben kimine yazım kimine kışım Arife doluyum cahile boşum ben kolsuz kanatsız bedensiz başım Benim neler çektiğimi kim bilir Sinem Sinemdedir benim derdim dağlarım Ben yaramı gizli sarar bağlarım Ben gündüzler güler gece ağlarım benim neler çektiğimi kim bilir Sinem dedir benim derdim dağlarım Ben yaramı gizli sarar bağlarım Ben gündüzler güler gece ağlarım Benim neler çektiğimi kim bilir